Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. İnci Tanelerinde Cihan'ın durumu ne olacak arkadaşlar? Cihan adeta tehlikede ama farkında değil arkadaşlar. Arkadaşlarını korumaya çalışan Cihan bakalım önümüzdeki bölümlerde kendini nasıl bir tehlikenin içinde bulacak? Hep birlikte göreceğiz. Tabiri caizse Cihan adeta arkadaşlar tehlikenin içinde dans ediyor. Bakalım önümüzdeki bölümde Cihan'ın sonu nasıl olacak? Cihan babası tarafından kurtarılacak bir şekilde Cihan'ın ben veda edeceğini düşünmüyorum. Sizler de İnci Taneleri dizisinde Cihan'ın başına bir şey gelmesin, Cihan veda etmesin isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösteririm. Gerçekten önümüzdeki haftalarda efsane sahneler bizleri bekliyor olacak. Cihan dediğim gibi arkadaşlar tehlikede. Önümüzdeki bölümlerde ben açıkçası e, Cihan'ın e, riskli olaylara gireceğini düşünüyorum. Sizler de fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.